Merhabalar, birinci modül öğreti etkinliğine hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Remziye Seyidova.
Nereden katılıyorsunuz?
Belçika'dan.
Belçika'dan. Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız?
Derya Baykal'ın programında tanıdım. İlk orada gördüm çünkü Derya Baykal'a böyle sarkaçla uygulama yapardı. Sen benim taşım dediğinde böyle taşı almıştı.
Evet.
O çok dikkatimi çekti.
Ondan sonra iletişime geçtiniz.
Rüyamda gördüm.
Rüyanızda gördünüz.
Evet, çünkü çok dua ettim. Artık bir tedavi olan bir çözüm bulunsun. Çünkü çok ciddi sağlık sorunlarım vardı. Morfin kullanıyordum.
E, şikayetleriniz neydi?
Bel ağrısı, bel ağrısı bacağa indi. Bacaktan bele vurdu, sırtıma hareket edemez haldeydim.
Hı hı.
Ciddi ağrılar çekerdim.
Taş almış mıydınız Belgin Hanım'dan bununla ilgili?
Evet, aldım.
Faydasını gördünüz mü?
yirmi ay hiç uyumadım. Taşlarım geldi. Ben o akşam bebek gibi uyudum.
Ha, çok güzel. Birinci modül öğreti etkinliğinde gelmeye karar verdiniz.
Evet.
Nasıl geçti sizin için? Dolu dolu geçti mi birinci modül öğreti etkinliği?
Bu anlatılmaz bir şey, yaşanması gerekiyor.
Gelmeden önce nasıldınız? Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Bilmiyorum, zaten nasıl geldiğimde hiç
Yani ruhsal olarak, sağlık olarak hani nasıldınız gelmeden önce? Şu anda nasılsınız?
yer, yerlerde. Şimdi göklerdeyim.
<laughs> Yüksek.
<laughs> Gerçekten çok mutluyum.
Çok güzel. Evet, altı sistem gördünüz. Bu altı sistem içinde taşlı ve taşsız biyoenerji de oldu.
Evet.
Nasıl hissettiniz o akışı, anlatabilir misiniz?
İkisi de çok güzeldi ama taşlı olanlar bir başka farklı, başka yoğun bir enerji var orada. Bilmiyorum, o da tahmin edemediğim bir şeyler, bir enerji.
Evet, hiç tanımadığınız insanlara da uygulamalar yaptınız.
Evet.
O akışta neler hissettiniz?
Ya nasıl anlatsam ki, çok farklı bir şey. Harika bir şeyler. Birisine dokunmak çok güzel bir şeymiş.
Evet, son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Melek, mucize, bir tane.
Çok <laughs> çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, son bir soru daha soracağım. Bundan sonra e, biyoenerjiye devam edecek misiniz? Siz de dokunacak mısınız bu şekilde?
Evet. En çok istediğim sevdiklerime dokunan, hatta hiç tanımadıklarıma bile dokunmak isterim.
Çok güzel. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizin gözlüğünüzün içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
E, güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde. Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Evet. Çünkü
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler. Sürekli bakın.
İstemese de gene de evet diye.
Aynen. Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.